Kupa yolunda da bir tane mega kutu var. Belki bunda da şansımız yedi yazdı. Arkadaşlar yeni bir hesap bizde bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir hesap bizde bölümü çekeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda takipçilerimi bir dostluk maçına topladım. Burada bunlarla birlikte bir saklambaç oynayacağız. Kazanan kişinin hesabına da direkt girip Brawl Pass'i alacağız ve onun hesabında hesap bizde bölümü çekeceğiz abi. Gerçekten bundan sonra hesap bizdeleri böyle yapmayı düşünüyorum. Siz de bir sonraki bölüme katılmak istiyorsanız gençler bu videoyu beğenip kanala abone olmanız gerekiyor. Şu an herkes aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olsun ki bir sonraki bölümde sizlere de böyle odayı toplayayım ve burada sizlerle birlikte hesap bizde için saklambaç oynayalım abi. Aynı zamanda arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Bildiğiniz gibi yedi yüz doksan bin aboneyiz. sekiz yüz bin abone olduğumuzda sekiz kişiye birden Brawl Pass alacaktım. Hala abone olmayanlar varsa aşağıdan abone olmayı unutmasın. Eğer yarına kadar sekiz yüz bin abone olursak direkt hemen videosu yarın gelecek abi. Bak bu da benden size bir görev olsun. Aynı zamanda arkadaşlar bugün saat dörtten on Live'da canlı yayında olacağım. Orada aranızdan iki kişiye birden dükkandaki özel teklifi alacağım. Videolara katılmak istiyorsanız da açıklama kısmına Discord linkimi koyacağım. Oradan Discord'a gelmeyi unutmayın. Şu an buradaki arkadaşların hepsi Discord'da hazırda bekliyor abi ve direkt giriyoruz. Kazanan kişinin hesabına buradan girip Brawl Pass'i yapıştıracağız abi. Hazır verin. Hemen girdik gençler. Şu anda ben ebeyim abi. En sona kalan kişiye şey yapacağız hocam. Hesabına girip hesap bizde bölümü çekeceğiz. Gel buraya, gel gel gel. Oo pandacım ne yapıyorsun lan? Reis gel yanıma, gel yanıma. Abi bak. Ya pandacım ulan ben senin yanına geleceğim reis. Sen bekle beni. Ortadaki yükleri almayın oğlum. Bakalım hesap bizlerin kazananı kim olacak? Aha köylü. Köylü müsün nesin lan reis? Reis bana köylü yapma. Aha Hüso. Hüso gel lan buraya. Lan Hüsocan gel buraya abi. Bunlar kaçıyor ki. Reisler bir ulti verin lan lan var ya, yemin ediyorum görünmez olduğum an bittiniz siz. Pandacım pandacım selamun aleyküm, adım Azrail. Panda ooo kardeşim baba geliyor lan. Oğlum baba yer mi lan? Baba geliyor arkadaşlar, bir saniye. Buradasın burada Hüso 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 Allah belanı versin Hüso. Hüso Allah belanı versin, buraya gel Hüso. Aha burada Kıvanç var. Kıvanç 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 selamun aleyküm. Kıvanç selamun aleyküm. Aleon Dark G G arkadaşlar. Hüso sen çok kaşındın kanka. Seni almam lazım. Aa burada kim varmış? Pandacım selamun aleyküm. Gel gel gel. Ya panda öleceksin. Pandayı da aldık abi, güzel. Bakalım en sona kim kalacak? Dediğim gibi arkadaşlar en sona kim kalırsa bu videoda onun hesabına direkt Brawl Pass'i alıp kutuları açacağız. Hüso'cum gel buraya. Hüso'cum affetmeyeceğim seni, gel buraya. Baba yer mi lan? Ya reis abi var ya. Hüso Allah bela. Aa Aypros gel lan buraya Ali. Ali gel buraya Ali. Benim moderatörüm Ali burada arkadaşlar bak. Gidip moderatörüme keseceğim önce. Selamun aleyküm. Ali gel buraya Ali. Ali sen bunu hak etmiyorsun Ali. Vampir misin köylü müsün lan, gel buraya abi, içinden geçeceğim. Geliyorum oğlum, korkun babadan korkun. Aha zehir. Zehrini ver bana lan <laughs> lan oğlum. Abi önüme kim gelecek? Şu an hepsi var ya Brawl Pass'i almak için ölmemeye çalışıyor abi. Gerçekten efsane mücadele veriyorlar. Gel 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 Arda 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 geçmiş olsun Ardacığım. Ardacığım elendin reis. Reis elendin. Ya Walter yapma kardeşim ya. Ya bu da yapılmaz ama reis ya.
Gelin lan buraya, gel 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 gel. Hüso, Hüsocum, Hüsocum. <laughs> Bir dakika abi, bir dakika abi. Hocam dur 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 dur. Selamun aleyküm, selamun aleyküm, adım Azrail. Gel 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 gel. Bak beni öldürmeyin, sakın beni öldürmeyin abi. Lan beni öldürmeyin, beni öldürmeyin bak. Eren Allah bela, öleceğim öleceğim. Dur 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 dur. Gelin abi, son adamlar nerede? <laughs> O abi Walter kim kaldı abi? Sona Dodger kaldı. Direkt buradan geliyoruz abi savaş günlüğüne. Gördüğünüz gibi hesap bizdeyi kazanan isim Dodger oldu. Şimdi Dodger'ın hesabına girip hesap bizde için Brawl Pass alacağız. Onun kutularını açacağız. Evet abi, gördüğünüz gibi Dodger adlı hesabın içerisine girdik. Şimdi bu hesabı buradan Brawl Pass'i alacağız. Kutularını falan hepsini buradan tek tek açacağız. Bakalım ne çıkacak, harbiden merak ediyorum. Zaten bu hesabın yirmi dört tane karakteri var. Aşağı doğru geliyorum abi. Açılmayan Surge, Gale, Sandy, Leon, Spike, Sprout, mister P, Max, Tara, Mortis, yani birçok karakter neredeyse açılmamış. Yalnız Crow Reis bak fena basmışsın, onu görmedim sanma. yüz yetmiş elması buradan yatırıyoruz abi. Gelsin elmaslar, aynen geldi. Buradan saklambaçı kazanan kişinin hesabına geliyoruz ve yüz altmış dokuza Brawl Pass'i alıyoruz hocam ya. Gerçekten arkadaşlar bu videoya sizlerden mükemmel bir like bekliyorum. Hadi kutular açmaya başlıyoruz. Bakalım kaç karakter çıkaracağız. Super Ranger Brock'u alalım buradan. Ranger Brock'umuz da gelsin. Yemin ediyorum arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka dediğim gibi bu videoyu sizlerden en az bir otuz beş bin beğeni bekliyorum abi. Bak bu videoyu atın. Tekrardan söylüyorum, sadece videoyu beğenip kanala abone olan kişileri bu videoları alacağım. Saklambaç videolarını alacağım. Ona da katılmak istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra açıklama kısmına koydum. Discord'a mutlaka gelmeyi unutmayın. Çünkü orada benimle birlikte konuşabiliyorsunuz, oynayabiliyorsunuz abi. Onu sizlere söyleyeyim. Bu arada altı yazdı, bakalım ne gelecek. Oradan bir efsane ver derken Piper'ı verdi. Yapma Supercell, gerçi zaten daha bir tane mega kutu açtık abi. Sağ. Sıkıntı yok hocam, sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Buradaki savaştan bir şey vermedi. Bir büyük kutu kardeşim buradan da vermiyor. Supercell bugün kendini gerçekten bize bak affettiremeyecek. Ben onu fark ettim abi. elli altını da aldık buradan, güzel. Bir büyük kutu daha açıyoruz. Ah be, buradan da gelmedi. Reis'cim yapma Reis'cim, yüz altın gel ya kardeşim, gel ya buraya. Yani Supercell en başta bize şeyi verdi ya. Bundan sonra verme ihtimali biraz düşük ama bak Mega'dan altı verecek. İzleyin. İzleyin hocam, buradan bir altı beş verdi. Allah belanı. Ya Supercell böyle yapma reis, bak çocuk geldi. Bileğinin hakkıyla oynadı, tamam mı? Saklambaçı kazandı. Yani bir zahmet bu hesaba karakter versen de Supercell bak beni çıldırtma hocam. elli tane güç puanı, bunu tabii ki de kime vereceğiz? Crow vereceğiz. Oğlum Crow, ooo Crow Max doğru. Doğru, bende kafa gitti. Crow Max hesabım. Bir büyük kutu burada. Buradan bir şey vermedi Supercell. Bir büyük daha buradan açarız o zaman. Ya reiscim ya bak bir şey demeyeceğim abi. Ben bir şey dediğim zaman tamam mı? Supercell gerçekten vermiyor. Oo verdi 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 verdi. Oradan da niye verdi?
Oğlum tam konuşuyordum, bir şey diyordum. Supercell buradan da neyi de verdi. Güzel. Bir büyük kutu daha buradan yapıştır. Yapıştıran hocam. elli altın baba sever. Bir mega daha, ah beş yazdı ya. Ulan bir efsane daha bu hesabı çıkarsak mükemmel olmaz mı? Gerçekten ben çıkmasını istiyorum, bastım. Oo aksesuar. Oğlum bir ara gaza geldim lan. Dedim herhalde bir efsane falan veriyor. <laughs> yüz altını buradan alalım abi. Bir mega daha buradan yapıştır. altıyı ver artık. Verdi verdi verdi. Shelly, Nita, Jackie geldi, Jin geldi, Frank geldi. Yapıştır bir efsane ve Allah belanı. Efsane dedim, yıldız gücü verdi. yüz tane yüz tane al Shelly. Shelly kardeşim sen orada beni bana böyle tip tip bakarken ben orada sana vermezsem olmaz. Oo. Oğlum Crow'u maxladık lan. Yemin ediyorum Crow maxlandı. Neyse biz bir de Leon çıkartıp Leon'u maxlamayı da istiyoruz abi. Nerede? Oğlum bakın ya, Crow var ya, yemin ediyorum maxladık. Reis gel Nani, az önce çıktığın için sana basıyorum. Yani basmayı seviyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir büyük kutu daha buradan. Buradan da vermedi. Yapma ama ya, yapma ya. Neyse burada search var. Search var oğlum, daha dur, search var lan. Lan onu vermezse Surge alırız kardeşim, rahat. Relax. Relax arkadaşlar, bak önce Surge'ün ve Mega'yı mı? Ben önce Mega'yı alayım ki efsanevi çıkma oranı artsın dedim, çıkmadı. Vallahi billahi çıkmadı. Rico, Shelly yenge, Brock. Buradan Surge'ü de alalım abi. Sen bize buradan kromatik savaşçı Surge'ümüzü de ver diyorum abi. Buradan bir rozet. Bir büyük kutu daha yapıştır. Yapıştıran arkadaşlar. <laughs> Altını da severiz. Baba altını da sever. Bir rozet aldık buradan. Savaş kutusundan devam ediyorum. Savaştan da bir şey vermedi. Bir mega aa beş mi altı mı yazdı lan, beş mi yazdı? beş yazmış. Oğlum ben bazen niye böyle altı yazdı gibi görüyorum? Yemin ediyorum arkadaşlar bak bazen beş yazıyor ya, altı görmüş gibi hissediyorum. Bu neden oluyor? Bak bunu bilemiyorum hocam. Artık kutu açmaya mı alıştım <laughs> bilmiyorum. Harbiden oğlum ya, on tane elmas, on elması baba sever mi? Sever. Yani Supercell böyle beleşe elmas veriyor ya abi. Hani onlar almayı gerçekten seviyorum hocam. Bir savaş buradan artık vermen lazım abi bak. Savaş kutusundan bir kere verse yemin ederim şaşıracağım ama vermiyor. Tabii ki de güç puanları buraya. Bir büyük kutu buradan. Ya vermiyorsun abicim, vermiyorsan al. Bak altı nasıl yazıyor? İzleyin, şapkaya basıyoruz, kaç yazıyor? beş yazıyor. Niye? Çünkü her zaman böyle oluyor. Tik, Bo, Brock, Jackie, Nani, dört yüz jeton. Yalnız yemin ediyorum şunu fark ettim. Ben şu şapkayla ne zaman video çeksem böyle üstten açsam abi hiçbir zaman altı yazmadı bak. Bir gün bunun da uğursuzluğunu kıracağız arkadaşlar. Buradan bulaveririm güç puanlarını. Bir büyük kutu yapıştıran abi buradan vermedik. Son savaş kutusu buradan verir misin? Supercell vermedi. Elmasımız altmış dokuz tane var. Buradan basıyorum abi. Buradan bir tane daha basıyorum. Yapıştır. Yani efsanevi gerçekten istiyordum ama vermiyor Supercell. on elmas geldi. Buradan rozeti aldık. bir mega son mega abi bundan da beş yazdı. Tik, El Primo, Bo, Nita, Penny. Başka var mı lan elmas? Elmasa geliyorum abi. Kupa yolunda da bir tane mega kutu var. Belki bunda da şansımız yedi yazdı.
Son mega kutudan yedi yazdırdık abi. Geliyor Penny, Pam, Surge, Poco, Ems. Oradan bir efsane yapıştır. Yıldız gücü verdi. Pardon, aksesuar. Oradan bir efsane, o zaman Allah belanı versin. Oğlum yedi yazdı. iki tane aksesuar vermezsin Supercell. Gerçekten ayıp ediyorsun ya. Ya yemin ederim yaptı da ayıp abi. Buradan güç puanları Frank'e veriyoruz. Hemen karakterlere geliyorum. Surge'ü çıkardık. Nani'yi çıkardık. Bir de Piper yengeyi çıkardık. Aynı zamanda Mega kutudan yedi yazdı abi. Onun içinden de iki tane aksesuar çıktı. Gerçekten Supercell sana hiçbir şey demiyorum abi. Arkadaşlar geçen de bir çakmak aldım abi. Çakmağa bakın şimdi. Oğlum böyle bir çakmak olabilir mi lan? Lan oğlum sen stres çarkı mısın, çakmak mısın lan? Ben çakmak istedim. Çakmak çakmak. Vallahi billahi kardeşim bu neymiş lan, ilk defa görüyorum çakmağı. Hatta bak abi, çakmağı bırak, altındaki ışığa bakın. Karanlıkta da böyle yanıyor abi, bakın hocam. Kırmızıyla mavi yanıyor arkadaşlar. Hatta bak döndüreceğim, bir dakika dur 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 dur. Hocam döndürüyorum. Oo, bildiğiniz görsel şöyle lan. Bakalım en fazla ne kadar dönecek. Şöyle çeviriyorum hocam. Efsane, gerçekten efsane arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenip kanala abone olan herkesin böyle bir çakma olur. Bu çakmanın da Allah belasını versin. Oğlum böyle bir çakma olamaz, bir bırak git ya. Vallahi billahi bu neymiş ya.